Sizlere selamıyım, hikmetiyim. Onu anlatıp konuşuyor bu şekilde. Mübarek kelimelerle. Evet. Öyleyse her bir varlığını böyle 5 tabaka birbirine benzeyen şeyleri var, gayeleri var. İşte ey insanı fani, ey fani insan, senin cüzi bir çekirdek hükmündeki kendi hakikatini meyvedar bir şecereyi bakiye inkılap etmesini, meyvedar, meyveli bir baki ağacı değişmesini ve 5 işaretle gösterilen 10 tabaka meyvelerini ve 10 nevi gayelerini elde etmesini istersen hakiki imanı elde et. Bunları demek ki okuyabilen hakiki iman sahibi insanlar. Cahil avam tabakasının hani öküzün trene baktığı gibi önünden bakıp geçip gittiği hiçbir şey anlamadığı, affedersin yerken bile bir de teşekkür edip Rabbine ne besmelesi vardır ne bir hamdü şükrü vardır. Hayvan gibi yer içer, efendim tırıska gider, hiçbir şey aklına gelmez. Ama hakiki iman sahipleri bütün bu sırları anlayabilecek, okuyabilecek kapasitedeki hikmetli Rabbimizin sevdiği insanlar. Evet. Evet. Yoksa bütün onlardan mahrum kalmakla beraber, evet, tekrar alayım şurayı. Ey insanı fani, senin cüzi bir çekirdek hükmündeki kendi hakikatini meyvedar bir şecereyi bakiye inkılap etmesini, ebedi bir baki bir ağaca değişmesini istemez misin? Ve 5 işarette gösterilen 10 tabaka meyvelerini ve 10 nevi gayelerini elde etmesini istersen hakiki imanı elde et. Bu hikmetleri anlamak istiyorsan hakiki imanı elde et. Yoksa bütün onlardan mahrum kalmakla beraber o çekirdek içinde sıkışıp çürüyeceksin. Birinci işaret, 5 işaret dedim. فَأَوَّلَا بِتَبَدُّلُ تَعَيُّنَاتِ الْاِتِبَارِيَّةِ مَعَ اسْتِفَازِ الْمَعَانِي الْجَلِيلَةِ وَالْهُوِيَاتِ misaliyetin. Gerçek hüviyetleri, misaller, gerçek manalarının ve Rabbimizin taayyünle değiştirdikleri, korudukları o manaları fıkrası ifade ediyor ki bir mevcut vücuttan gittikten sonra tayin edilmiş bir şey, bir meyve, bir gül, bir çiçek, Rabbim çizmiş onu her asırda, aynı devirde aynı. Rengi, şekli, kokusu aynı, tayin edilmiş, belirlenmiş. Ama ölüp gidiyor. Bu aslı hüviyeti kalıyor, kokusu kalıyor, bakileşiyor, hiç ölmüyor. Bak, bir mevcut vücuttan gittikten sonra zahiren görünüşte kendisi ademe, fenaya gider. Biz de görünüşte öldü arkadaş, gitti. Ali kardeş yok. Vefat etti.
Ondan sonra yok. Mehmet abi yok. Bizim dershanemizde beyefendi beyefendi çaylarımızı yapan o mübarek insan yok. Ama hep konuşuyoruz bak. Ne diyor? Gittikten sonraki zahiren görünüşte ademe, fenaya gider. Yok oldu. Gitti, çürüdü zannediyoruz. Fakat ifade ettiği manalar baki kalır.
Yani onun hal hareketi, sureti, herkesin zihinde resim gibi kalıyor.
Evet. Mana. Asıl hüviyeti aynen kalıyor. Aynen kalıyor. Evet. Mahfuz olur. Hüviyeti misaliyesi ve sureti ve mahiyeti dahi alemi misalde, misal aleminde, alemin misalin numuneleri olan elvah-ı mahfuzada, korunan levhalarda ve elvah-ı mahfuzanın numuneleri olan kuvve-i hafızalarda. Korunan levha nedir? Levh-i mahfuz. Levh-i mahfuzda korunuyor. Levh-i mahfuzun varlığını işaret eden neydi? Torun kardeş, insanın zihniyeti. İnsan zihniyeti, insanın hafızası. Evet. Evet. Elvah-ı mahfuzada ve elvah-ı mahfuzanın numuneleri, örnekleri olan kuvve-i hafızalarda kalır. Hiç unutuyor muyuz? Yıllar evvel sen biliyorsun, 50 sene oldu belki, o bizim Ömer vardı. Bisikletle, balık pazarında. Unuttun mu? Unutamıyorsun. Unutamıyorum. İmkanı yok yani. Ya şimdi Sadık bizim İskenderun o tarafta vefat etti. Bir hafta falan oldu. Ya çocukluğumuz hemen aklımıza geldi. Lise yıllarımıza, dershaneler şurada. Unutmanın imkanı yok. Ya gözünün önünde geziyor böyle yani. Baki. Evet. Demek kuvve hafızalarda kalır. Demek bir vücudu suri, görünüşteki vücut gider. Elbise değişir. Gider. Suri görünüşteki vücudunu kaybeder. Fakat yüzer vücudu manevi ve ilmi kazanır. Manevi vücutları ve ilmi kazanır. Hem mesela nasıl ki bir sayfenin tabına, bir sayfenin basılmasına medar olan matbaa hurufatın harflerine bir vaziyet, bir tertip verilir. Ve bir sayfenin tabına medar olur. Bir sayfa gazete basacağız. O günkü gazetenin efendim manşetlerine göre, sayfenin şeylerine göre harfler yazılıyor, hazırlanıyor, bekliyor. Ne oluyor? Sayfenin tabına medar olur, sebep olur. Ve o sayfa ise suretini ve hüviyetini basılan müteaddit yapraklara verip manalarını bir kesretle bir çoğalıyor. Bir aynı gazeteyi bir modelden, bir elbise dikili, konfeksiyoncuların bir model dikip de yüzlerce çeşit çeşit çıkarttıkları gibi ne yapıyor? Burada da öyle. Bir gazete yapılıyor model, o gazete çoğaltılıyor. Harfler çoğalıyor, çoğalıyor aynı harfler. Evet. Ve hüviyetin basılan müteaddit çeşitli yapraklara verip ve manalarını çok akıllara neşrettikten sonra o matbaa hurufatının harflerinin vaziyeti ve tertibi ile değiştirilir. Ne zaman değişir? Başka bir gazete basıldığı zaman aynı sayfaya o değişik bir şey orada gerçekleşir. Çünkü daha sonra ona lüzum kalmadı.
Okuduk, anlaşıldı, görevini yaptı, anladık. Bu kitabı birkaç defa okuduk, anladık. Daha ona gerek kalmadı. Hem başka sayfelerin tabı lazım geliyor. Başka haberler var. Yeni şeyler basılması, her gün yeni şeyler basılması lazım. Her gün aynı gazeteyi, aynı bilgileri her gün basarsa ne olur? Kepazelik olur yani. Bir işe yaramaz ama her yeni gün yeni haberlerle, yeni teceddüden dünya şeyleriyle gazeteleri yeni nefesle bastığımızda ihtiyaçlar bu şekilde her gün görülmüş olur. Başka sayfaların taybı lazım geliyor. İşte bunun gibi, aynen bunun gibi şu mevcudat arzıya yerin varlıkları, hususen nebatiye, hususen özellikle bitkiler. Yerin varlıkları, yerin üzerinde yaşayan varlıklar, özellikle bitkiler. Kalemi kudreti ilahi, Allah'ın ilahi kudret kalemi onlara bir tertip, bir vaziyet verir. Bahar sayfasında kudret olan kudret onları icat eder ve güzel manalarını ifade ederek suretlerini ve hüviyetlerini alemi misal gibi alemi gaybın defterine geçtikleri için hikmet iktiza ediyor ki o vaziyet değişsin. Ta yerini gelecek bahar sayfası yazılsın, onlar dahi manalarını ifade etsinler. Ya şimdi insanlar ölmeseydi yeryüzünde ne yer kalırdı, ne yaşam imkanı kalırdı. Adem babamızdan bu zamana kadar yaşlılar evimizde bir zulüm, felaket, neredesin ey kabir gel kurtar bizi diye yalvarırdık Allah. Öyle mi? Öyle yani. Onun için gidip gelmesi lazım. Herkes görevini yapacak. Herkesin kabiliyetine göre yeni yeni gelişmeler olacak. İnsanlık o gelişmelerden, kabiliyetlerden istifade edecek. İhtiyaçlar değişecek, artacak, gelişme olacak, ilerleme olacak, açılacak, genişleyecek, efendim, ulvileşecek her şey. Evet. Herkes manalarını ifade etmek için yeniden yeniden sayfeler değiştiriliyor. İkinci işaret ve saniyen ikinci olarak ma'a intacı hakaiki gerekir ki diyor hakikatlerin gaybiyetin ve gaybi hakikatleri gerektirir ki ve nusucu levhiyatı o yeniden levhaların dokunmasını, işlenmesini gerektirir. Bak, kim gerektirir? Hakayık, gaybi hakikatler. Yeniden yeniden levhaların dokunmasını, neşredilmesini gerektirir. Bu fıkra işaret eder ki her bir şey cüzi olsun, külli olsun. Vücuttan gittikten sonra hususen zihayat olsa çok hakaik gaybiye, gaybi hakikatler netice vermekle beraber alemi misalin defterlerinde olan levh-i misali üstünde Misali levhalar üzerinde etvar hayatının tavırları, hareketleri adedince suretleri bırakıp o suretlerden manidar olan ve mukadderat-ı hayatiye denilen hayatın mukadderatı, hayatın yani gerçekleri olan sergüzeşt hayatiyeleri, hayatın maceraları, hayatında yaptığı hareketler, çalışmalar, faaliyetler yazılır ve ruhaniyata bir mütalagah olur. Ruhlara bir mütalagah, mütalaa yeri olur. Hani İsra suresinde Rabbül Alem ne diyor Mustafa kardeş? İkra kitabeke kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Defter dolmuş. Kalamaza kalamaza ciddi kitaplar, defterler. O kabire girdik. Oku diyor. Ya ben Arapça biliyorum. Okuyacaksın. Bileceksin. Arapçayı da alay edenler, Araplarla alay edenler, küçümseyenler bilsinler ki Arapça cennet lisanı kardeşim. Herkes onu kabirde bila mecburi öğrenecek. Oku kitabını. Bütün ya Rab, her şeyi yazmışlar ya. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. İki omuzda inneke le bil mirsat. İnne rabbeke le bil mirsat. İki tane omuzda kameralar kurulmuş. Manevi kameralar 24 saat, 7-24 saat saniye ara vermeden gözetliyorlar melekler. Her şey yazılmış arkadaş. Haberin bile, oku bakayım kitabı. İşte hayatın bütün şeyleri, serencamları, maceraları, tavırları, hareketleri ne yaptıysan hepsi birikmiş. Hepsi not edilmiş, muhafaza edilmiş. Evet. Levh-i misal üstünde envar hayati adedince suretleri bırakıp o suretlerden manidar olan ve mukadderat hayati denilen sergüzeşt hayatiyeler yazılır ve ruhaniyata bir mütalagah olur. Ruhlar inceliyorlar. Şu güzel defterler diyorlar. Aman.